Herkese merhabalar. Uzun zamandır video çekmiyordum. Trendyol'a bir yenilik geldi. O yüzden hemen bir video çekmeye karar verdim. Bu videomuzda Trendyol'da ürünlere video nasıl yüklenir onu göstereceğim sizlere. Öncelikle bu yeni bir hizmet. O yüzden bütün ürünlerinize bu hizmeti sunmanızı tavsiye ederim. Çünkü ürünün açıklamasını detaylandıracaktır bu. İnsanlar video izleyerek, videodaki tanıtımlarınızı izleyerek geri dönüşlerini daha kolay sağlayacaklardır. Nasıl yüklüyoruz? Hemen göstereyim. Ürün kısmına tıklayıp burada video merkezi geldi. Yeni video merkezine tıklayıp video merkezini açıyoruz. Daha önce video yüklemediyseniz sizin ekranınızda bu şekilde olacaktır. Hemen video yükleye tıklıyoruz. Daha sonra yükleyeceğimiz videonun ismini, açıklamasını, videoyu yükledikten sonra videoyu ürüne bağlamayı göstereceğim. Hemen şuradan şunları ben şöyle değiştireyim. All Star yazalım şöyle hızlıca açıklamasını da yazdım. Videomuzu yüklüyoruz. Şunu belirteyim. Video yüklerken video kuralları, yani Trendyol'un koyduğu video kuralları şu sağ tarafta yazıyor zaten. 100 MB'ı geçmemesi gerekiyor videonun. En az 8, en yüksek 60 saniye olabilir diyor ve video formatı MP4 olması gerekiyor diyor. Tavsiyesi şu Trendyol'un 1280-720 formatlarında olursa daha iyi olur diyor. Çünkü mobil uygulamada bu video izlenirken mobil formatına uygun olması gerekiyor diyor. Birkaç tane daha uyarı var. İşte artı 18 müşteri bilgileri, artı 18 içerik, müşteri bilgilerinin yer alması falan. Bu tarz şeylere dikkat edin diyor. Ve telif hakkına karşı sorumlu değildir diyor. Yani telif hakkına karşı sorumluyuz, size tutuyor. O yüzden buraya telif hakkı olan müzikleri videonuza koyarak, editleyerek buraya yüklemeyin. Saf olarak videoyu tanıtıcı içerik olsun. Videomuz yüklendi. Artık ürüne bağlayabiliriz. Ürüne bağla diyorum. Şuradan barkodunu kopyalayayım. Barkoda geliyoruz. Filtre diyorum. Ürünü buluyorum ve seçili ürünü bağla diyorum. Sizi tek bir tane ürün seçmem yanıltmasın. 100'e kadar ürün bağlayabiliyorsunuz. Aynı ilan, aynı üründen 100 tane ilanınız varsa farklı farklı markalar altında açılmış ya da aynı markalar altında açılmış fark etmez. Buradan ürün adını arayarak mesela eski serileri de var burada mesela. Eski serileri de bağlayabiliriz. İstersek bağlayabiliriz, yani kapalı stoğu biten ürünleri de bağlayabiliriz. Ama ben sadece yayındakini bağlamak istiyorum.
Videoyu bağladıktan sonra ürüne kaydet ve yayınla diyoruz. Ve artık videomuz kayıt altına alındı. Yani videomuz ilana gitmiş oldu. Burada video merkezinde artık bir tane videom olduğu için bu şekilde gözüküyor ve bağlı olduğu, aktif yayında olduğu gözüküyor. Onun haricinde hemen kontrol edelim. Yani video yayınlanmış mı kontrol edelim. Video masaüstü formatında birazcık kötü duracak ama genelde insanlar alışverişlerini mobil uygulamalar üzerinde yaptığı için mobilde çok güzel gözükecektir. Şuraya barkodu kopyala yapıştıralım ve ürünümüze gidelim bakalım. Ürüne gittiğimizde gördüğünüz gibi ürün videosunu izle diyor. Ürün videosunu izle tıkladıktan sonra burada ürün tanıtım videosu gözüküyor. Hatta görüntülemesi gözüküyor. Açıklamaları gözüküyor mu? Gözükmüyor. Hatta bunu indirebiliyorsunuz. Bu şekilde bir yenilik getirmişler. Bence gayet iyi olmuş. Satışa katkısı olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanala abone olursanız bana destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Herkese bol satışlar.
Ürünümüz Süper Final All Star serisi 2023. Kutu içerisinde toplamda 200 paket var. Her pakette 2 adet var. Toplamda 400 adet kart bulunuyor. Kutu içerisine kartlar karışık bir şekilde koyulduğu için hangi futbolcunun çıkacağı tamamen şansa bağlıdır.